Boks. Geri durun.
Yüzden.
Yanlara yanlara oyna oyna. Stop! Çok sertleştiniz. Güzeldi. Var mı şeyiniz? Güzeldi. Boks. Devamı sıkıntı çıkardı. Muhammed çok yakınsın. Biraz daha uzak, biraz daha uzak, evet. Çık orada artıyla İlker. Aşağı bakma, yukarı bak. Gerdanını gör, göğsünü. Stop. Var mı şey?
Yok, ben sivilce vardı orada.
Ha. Şimdi boy avantajından kafayı gömüyorsun ya, şimdi burasını görme. En kötü ihtimal burayı görmek zorundasın. Burayı görmüyorsan büyük sıkıntı var. En kötü buradan bak, çene yüzünü görmene gerek yok. Şurayı görebiliyorsan aman, ama burayı görüyorsan sıkıntı var. Boks. Çift çift, çift çift. Bloklan, İlker, bloklan, İlker, bloklan. Giremedim, ben senin derdini anladım. Blok, stop. Kafa gömmece gidiyorsun. Kontraya girersin tekrardan. Çözemedin sen çocuğu. Uzun zaman idmansızlığın diyorum. Sol, bana, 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 bana. Sollarla. Sollarla vuruyor. Vur sollarla. Vuruyor, burada kalıyorsun. Atıyor solları, burada kalıyorsun. Değil mi? Doğru mu? O zaman şimdi duymaması lazım aslında bu taktikleri ama mecburen duyacağız şu anda gerçek maç olan. Gel. Atıyor solları, gene oynuyor. Atıyor, atıyor. Girdik. Attım bloğumu. Tekrar gösteriyorum, attı. Uygun zamanı yaptım. Soktum. Uygun zamanı yaptım. Bam, bam. Yani bunların birileri. Tekrar. Boks. Çünkü bloksuz gidiyorsun. Şu anda unuttur. Hemen yapma aynı taktiği. Muhammed solların çok. Solların çok. Yani bol bol. Makinalı tüfek misali. Girme çok yakın. Evet. Bir kere o yumrukları alma. Bak özellikle sağ atacağı zaman belli. Ya belli. Sağını bekliyorsun. Stop. Çözemedin. Tekrar yardımcı oluyoruz. 2,5 seneye veriyorum. Muhammed'in de taktiği çok güzel. Sol sol. Sağ at peşine. Atarken bunu blok yap yalnız. Tamam. Oynuyoruz. Burada. Bak at. Sağ at. Sağ direkt at. Kontraya at. Kontraya at. Tahmin edeceksin. Sağ atacağı yer belli zaten. Girdim.
Oğlum yetişmez hocam.
Yaparsın. Nasıl yetişemezsin ya?
Hayır.
Ay olur mu?
Hayır hocam.
Ya olur mu? Sağ atacak zaman belli. Oyna Muhammed. Burada oynuyor. Çift çift çift. Bam bam bam. Girdin zaten. Sağ atacağı zamanlamayı yaparsan girmeme lüksün yok. Mideye de girebilirsin ona. Çünkü kolu uzun, yanaşamıyorsun. Fark ettim. Tekrar. Muhammed aynı tarz. Boks. Başka da taktik vermiyorum. Bitireceğim hadi seni. Gerisi sende. Bol iskif. Muhammed yaklaşıyor. Uzunlardan kombine uzunlar. Kombine. Klitschko tarzı. Evet. İlker orada artı yapman gerekiyor. Stop. Sarıl. Yeterli, gerisi serte gidiyor. Yeterli. Var mı şeyiniz?
İyisin kardeşim.
Yok tamam iyisiniz.
Ahmet ne yapıyorsun Muhammed?
Yok yok güzel, gayet güzeldi.